Arkadaşlar bugün yine Matematik Kulesi oynuyoruz ama çok farklı bir şekilde.
Merhaba gençler.
Babam da oynuyor, ben de oynuyorum. Baba gel zoru seçelim, gel baba. Arkadaşlar bugün babam da oynuyor, ben de oynuyorum. Bakalım kim kazanacak.
Zoru seçtik ama bazı zor olacak mı?
Arkadaşlar şu an babamı izliyorsunuz siz. Acaba kim kazanacak? Muhtemelen babam kazanır. Ama kendime güveniyorum.
Aa, zoru seçti.
Kolay seçildi.
Kolay mı?
Evet. Ay, babamla oynuyorum çok. 4 eksi 1.
Bir.
4 eksi 1 <laughs> dedim. Ay oha. Babamla oynuyorum ya, çok heyecanlıyım.
Ya, kazanan kazanmayan kazandırır.
Ben kazanacağım göreceksiniz günü.
Tın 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 tın.
İlk. Ben ikinci olarak söylemişim. Baba ağlama, dördüncü olarak söylemişsin.
Yo sana.
Ben ikinci olarak söyledim.
Çok basit bunlar ya. Zor basit.
11.
Ha. Sen yanacaksın, bana geliyor ki.
Baba ya.
6 artı 5 eşittir 11. 5 artı 6 eşittir 11.
Ben de doğru yaptım ama. İlk sen söylemişsin, ben üçüncü olarak söylemişim. Bak bakabilirsin sen. Sen kafanda şapka olan kızsın. 17. 17. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben 17 dedim. Baba sen ikinci, birinci olarak söylemişsin ya. Ne baba, ben çünkü geri olarak söylediğim için. 2 artı 1 <laughs> baba heyecandan söyleyemiyorum ki.
Birinci olacağız. Orada çok seyircimiz var bizim öyle. Kaç yüz seyirci.
Baba en önde sensin şu anda.
Galibiyet bizimdir.
Ben üçüncü olabilir.
Galibiyet.
İlk olarak söylemişsin ben. Sen.
Oo, benden hızlı söyleyen yok mu?
Baba kafanda şapka olan kişi sensin baba. Bunu unutma. 1 eksi 1.
0.
Ay çok heyecanlı değil mi? Lay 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 lay.
Na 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 na.
Bu sefer ilk ben söyleyeyim, yalvarırım. Ya yine sen söylemiştin ikinci olarak.
İkinci mi?
Aa ikinci değil, birinci olarak söylemiş. İki kişi birinci olarak söylemiş.
Vay. Bir ara korkmuştum ha.
4 artı 7.
11, 11, 11, 11, 11, 11, 11.
Ha, söyleme, ben yapıyorum ya. Baba sen 10 ya baba en önde sensin şu an.
Şu etraftaki seyirciler ne yapıyor?
Baba ilk olarak söylemişsin. Baba unutma, kafasında şapka olan kız sensin.
Cevap veremeyen bile varmış. Cevap veremeyen de varmış.
Oha.
Yazıklar olsun.
Kafasında şapka olan kişi sensin baba. 1. Kafasında şapka olmayan kız benim, kafasında şapka olan kız sensin.
Öbürleri şapkasız mı?
Evet, başka kız yok ki. Ben şapkasız kızım. Ben üçüncü olarak söylemişim.
Bunlar hep birbirine.
Sen 2. Bak.
Nasıl bir olamadın?
Bilmem. 8 artı 4. 4, 8, 12.
Baba en önde sensin şu an ya. Üçüncü olacağım ben ola ola. Bu arada lav ne kadar aşağıda görüyor musun?
Lavdan yukarıda mıyız?
Evet.
Lay lay, lavlar yükseliyor.
Lay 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 lay.
Bunlardan sonra 5 blok artacakmış.
12 artı 12. 24.
14.
İki düzine kaç eder baba? <laughs> İki düzine 24 ise.
Öyle sorsun.
Baba bu sefer ben ikinci, sen üçüncü.
Ha, ben de kısa söyleyemem.
Ben söyledim senden mesela. Şu an ben üçüncü olabilirim. Sen birincisin şu an. 8, 9, 10, 11.
Birinciyim, birinci, birinciyim, birinci. Bence benim. No, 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 no.
Ya baba birinci olarak söylemişsin ya. Baba sen 1.6 saniye, ben 2.7 saniye.
Kazanan kim, kazanan kim? Tabii ki babacığım.
En yakın sonu 15, 16. Baba sen beni duydun ya. Neyse arkadaşlar içimizden söyleyeyim o zaman.
Asiye Nur'un söylediğini yaptım ben, bilmiyordum onu.
Baba ikinci olarak söylemişim, sen üçüncü olarak söylemişsin. O kadar heyecanlı ki şu anda. 8 eksi 1 7. <laughs> Birlerle çıkartıyor ya, bu çok komik.
Çok basit bu ya. Zor olsa seçseydik soruları.
Baba ben sana yaklaştım bak.
Puanlar belli mi? Aa.
Orası ikinci, ben de oradayım. Merhaba baba. 15, 25. Of, bu sefer ben birinci olarak söyleyeyim ya. 3 kişi kaldık bu arada.
Oo,
İlk ben söylemişim. Yes.
buradan da yukarısı aşağısı çok güzel gözüküyor.
Baba ben ölmek üzereyim.
Kızım, o zaman sen beni atak 3 eksi 1 2.
Bu aynı saniyede söyledik bu arada. Ben ölmek istemiyorum baba.
Peki oyunun bitmesine kaç dakika var? Nerede yazar?
O hayır, oyunun bitmesine dakika falan yok. Bu kim kalırsa geriye öyle. Saniye falan yok bu bunda.
O zaman ben seni yenmem lazım. Benim kalmam lazım.
Ya baba.
Sana söyleme. 7 artı 3 10 eder.
Baba bana gelmedi ki.
Na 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 na. <laughs> Sende yok. Niye? Seni demek ki yakmanın peşinde. Şu sen misin?
Aa, ben yokum. Baba ben de internet gitti.
Na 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 na. Çık gir çık gir.
Çıkıp mı gideyim?
Çık gir çık gir. Baba seni burada bekliyor.
Arkadaşlar küçük bir internet hatası.
Ben seni burada bekliyorum.
<laughs> Baba nasıl bekledin ya?
Yanacaksın lan.
Ben öldüm ya.
Yanacaksın. Yandın mı?
Ben öldüm öldüm. Çıktım ya. Ya of, internet gitti. Benim nasıl bir şansım var ya?
Ay la la.
Girdim.
Gel yanıma.
Baba girdim de ben senin yanına gelemem ki.
Yanımdasın, yöremdesin sen.
Baba.
Birinci ol baba.
Geliyor, birincilik geliyor. Buradan sonra blok artacak. Tıtır, geliyor, geliyor, geliyor. 4 artı 2 eder 6. Ne oldu? Buradan bildi lan. Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar?
Ya baba birinci olacağım ya.
Geldin mi yanıma?
Gelemem ben çünkü çıktım ya.
Yükselirdi lavlarımız.
Baba zor seçseydik acaba benim şeyim ne olacaktı ya?
Gel üç gücü.
Bir de zor seçseydiniz.
Na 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 na.
Of ya. Ya birinci olacaksın sen bu arada. Seni izleyeyim mi ben baba? Oyuncu izleye gideyim.
Ana bununla eşit gidiyoruz değil mi? Baksana.
Şu an eşit değil. Sen ondan öndesin şu an.
Ben niye böyle görüyorum? Eşit görüyorum.
O baba ölüyor. Baba.
Hadi bunu bilmem lazım. Hızlı olmam lazım. 4 kere 44. Nerede 44? Na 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 na
Ölecek galiba o. Kim ölüyor arkadaşlar? O öldü. Babam kazandı.
Gidiyor.
Ya of. Sen birinci oldun.
Gel çabuk gel hadi. Zoru seçelim.
Merhaba babacığım. Bak senden ışıklar yükseliyor baba.
Oo yavrum gelmiş.
Baba senden ışıklar yükseldi.
Işıklattım her tarafı. Işıl ışıl oldu ortam, ışıl ışıl oldu.
Baba bak şurada sen varsın.
Herkes beni tebrik ediyor.
Baba bak şurada sen varsın.
Salıyorlar. Şampuan burada, şampuan. Hadi en zora gidelim.
Sert. Baba gel. Herkes baba zor seçiliyor.
Zor.
Herkes buna geldi. Şimdi nasıl olacak ki?
Oo. Dın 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 dın. Kaç kişi kalacak?
Ve zor seçildi.
Ana ben yok muyum?
Varsın baba. Zor seçildi. Hazır ol.
Sen var mısın?
Başla.
Oo, senin bu çok zordur ha. 3'ün küpü 9 9 9 yaz.
3 bölü 2.
3'ün küpü o.
Baba ben bilmiyorum ki.
3 bölü 2 de. 3'ün küpü o. 3 bölü 2 de.
3. sınıfa gidiyorum ben de.
Tamam, babanın takıl hayatını yaşa.
Şu an kim önde? Sen öndesin.
Oo, zor sorular.
Baba ilk sorudan öndesin ya.
Zor sorular, zor sorular.
İkinci olarak söylemişim, birinci olarak söylemişsin.
Çok zor sorular fındığım. Hadi gel hızlı. Çok zor. Sen beni babanı takip et. Ben sana buradan tüyolar vereceğim. 1, 2, 4.
1, 2. Teşekkürler.
Oo, gerçekten zor, gerçekten zor.
Biraz ortayı mı seçseydik?
Seven garip olsa da sevilmeye değmez mi?
İlk olarak söylemişsin, ikinci olarak söylemişim.
Yahoo!
Baba 3, 3'te 3 olarak gidiyorsun yani.
Ama bunlar basit sorular. Bak şimdi sorularda yapamayacağız.
3 sarı, 4 bölü 2.
Bak bak bak. Gördün mü? 16. 4 bölü 2 değil o. 4'ün karesi.
He?
4'ün karesi demek o. Yani 4 kere 4 kaç eder?
Baba sen 4 turdur birinci olarak söylüyorsun.
Ya!
Bunu bakalım birinci olarak mı söylüyorsun?
Oo!
Bunu da birinci olarak söylemişsin. Ben de 4 turdur ikinci olarak söylüyorum.
Ama bundan sonrakileri bilemeyebilirim, söyleyeyim ben sana. Bundan sonrakileri bilemeyebilirim. Çok zor.
Bak 2 kişi elendi.
Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. 5, 10, 15, 20.
5. Tamam kolaydı. Bu kolaydı.
Bu basitti hadi, bu basitti.
Zor tur için bu sorular hiç yakışmıyor değil mi sence? Zor tura bu sorular yakışmıyor.
Evet.
Yine mi internetin gitti?
Evet galiba.
Aa, cevap vermiyoruz. Nasıl gidiyor ya? Yanlış yere mi geldik biz? Başka odada oynasaydık. Oo, 1 bölü 5 2. Ne diyor lan?
Ben çıkıp bir daha giriyorum.
Salladım ha. Küçüktür diyecektik ya. Yanlış oldu. Bir tek ben mi kalmışım burada?
Yo daha var. Herkes yanlış söylemiş bu arada baba.
Ben de salladım onu.
Ya.
Heyecan yaptım. Heyecanlıyım şu an. 488. 88.
80'deki baba doğru mu? Baba sen birinci oluyorsun ya.
88. 99 100. 88. Arkadaş sordum.
Baba birinci olarak söylemişsin bu arada tabloda. Ben geldim.
Yine mi bir? Yine mi birdeyiz? Yine mi birdeyiz? 7 kere 7.
Birsin.
49.
Çok kolay.
7 kere 7. 49.
7 kere 7 ne alaka ya? 7 bölü 2'dir.
7'nin karesi demek. 7'nin karesi demek o. 2 demek kare demek. Kare kökü. 7'nin kare kökü.
Baba en önde sensin bu arada şu an.
En öndeyim. Geliyor.
Baba sen kazandın ya.
4, 8, 12, 16.
Ben elmas topluyorum. Baba birinci
Kimse var mı etrafımda? Hani bir başka yok. Ana hiç kimse kalmamış.
var. Baba 4 kişisiniz şu an.
Neredeyiz?
5 kişisiniz 5.
Hani benim havuzda kimse yok. Bu ne tür bir araçtır? Aa, bunlar birbirine obtuse miydi?
Attı sana.
Obtuse.
Lay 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 lay.
Obtuse. Obtuse. Akut öbürü müydü? Bunlar bilemiyorduk. Bak obtuse böyleymiş. Ben bunu bilmiyordum aslında, salladım. Atış gücüm de kuvvetli. 8'in karesi 88. 8 kere 8 64.
816. Ne alaka? Nasıl ya?
8 kere 8 kaçtı?
Baba sen göklerdesin şu an bu arada.
Göklerdedir Karadeniz, bir gün şanlı bayrağını.
Üçüncü olarak söylemişsin ilk defa. Baba sen uçuyorsun şu an.
Hızlı olan kazanır. Obtuse bu ne tür araçtır? Akut.
Baba şu an sen uçuyorsun. Diğerleri en altta bu arada.
Obtuse böyle, akut böyleymiş.
Baba <laughs> iki kişisiniz şu anda, sen uçuyorsun.
Bulutlara ulaşıyor. Bulutlara ulaşmam lazım. Yukarıda hava güzel. Gel kardeşim gel. Bu ne tür bir araçtır? Sağ.
Sağ diye bir araç mı var ya?
Ben de bilmiyorum ki bunları sallıyorum.
Adam öldü baba %100.
Fındım ben bunları sallıyorum ha.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Çünkü Aykut geldi, otobüs geldi.
Ne? Obsüteyi bilmek önemliydi.
Adam bunu geçemezse öldü.
Otobüs değil ya.
1'in küpü 1'dir. 3 kere 1 3.
Baba adam ne kadar arasında baksana az. Benden.
Ama 3 kişi gözüküyor burada.
Yok. Başka biri var orada.
Yalan dünyada o hiçbiri bilememiş. Lan birin küpünü nasıl bilemezsiniz? Biri birle çarparsan bir, biri birle çarparsan.
Kazandım!
Dın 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 dın. Oldu. Çok bitti arkadaşlar. Bir dahaki oyunda Hasan'ı Kaya ve annesi oynasın.
O zaman evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Eğer
Öpücükler, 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 öpücükler.
bu videoyu severseniz annemle de çekeceğim. Bakalım kim kazanacak. Hepinizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.